Merhabalar herkese, ben Levent Öncü, kahve masası ekipman incelemesiyle karşınızdayım. Bugün Türkiye'den çıkan bir Kickstarter projesi olarak nitelendirebildiğim Motordante'yi inceliyorum. Motordante, Comandante el değirmeniniz için bir aksesuar ve onu elektrikli hale getiriyor. Peki bu ihtiyaç nereden doğdu? Comandante hem espresso hem de filtre öğütümlerinde başarılı homojen öğütümler sunabilen bir değirmen. Fakat elle öğütülmesi, yani efor istemesi biraz yoruyor. Eğer elektrikli tarafa gittiğimizde ise bu işi evet yapabilen değirmenler var. Niche gibi tek doz değirmenler var ya da EK43 gibi daha ticari değirmenler var. Fakat bunların fiyatları ev baristaları için gerçekten çok yüksek ve ulaşılması gün geçtikçe daha da zorlaşıyor. İşte burada bu ihtiyaca cevap verebilmek adına Motordante ürünü doğmuş. Bunu tasarlayan ve üreten de yine bizler gibi kahve sever olan Ural Avcı. Kendisi gerçekten hem tasarım hem de tasarımları hayata geçirmek konusunda çok başarılı bir kişi. Kendisiyle de bu değirmenin geliştirilmesi sırasında konuşmalarımız oldu ve gerçekten çok zekice çözümler bulabilen bir kişi. Buradan kendisini tebrik etmek istiyorum. Çünkü sonunda bunu nihai bir ürüne çevirdi ve hatta şu anda da yine yeni siparişleri almaya başladı. Bu çok güzel bir gelişme. Peki Motordante nedir? Ne işe yarar? Biraz bundan bahsetmek istiyorum. Motordante 24 volt ile çalışan 1/100 redüksiyon oranına sahip, dakikada 96 kez dönen bir doğru akım motoru. Comandante'yi de kullanırken saniyede 2 kez civarında çevirerek öğütüm yapıyoruz. Bu motoru da kullanırken saniyede 1,5 kez civarı çevirerek öğütüm yapılıyor. Yani aslında Comandante'nin üstüne gelen torkun, yani Comandante'nin torkunun bu motorla aşılmaması sağlanmış. Çünkü bu ürünü Comandantenize taktığınızda Comandante'nin üstünde gördüğünüz bu 3 tane kol tüm yükü taşıyan parça. Motoru bu şekilde yerleştirip çalıştırdığınızda saniyede 1,5 kez dönen bu motor aslında Comandante'yi elle çevirdiğinizde oluşan durumun simülasyonunu yapmış oluyor ve yüksek torkların engellenmesini sağlıyor. Bu da sizin değirmeninizi koruma amaçlı yapılmış bir tasarım. Tasarımını yapan Ural Avcı bunun tork testlerini de yapmış ve hem değirmenin hem de motorun düzgün çalışabilmesi için torkları ayarlamış. Bunun dışında üründe bir de yumuşak kalkış ve yumuşak duruş özellikleri yapılmış. Yani elektriği açtığınızda ve bir anda kestiğinizde motorun ani hareketler yapması engellenmiş ve ani hareketlerin engellenmesiyle de değirmeninize ani yüklerin binmesi engellenmiş. Bu da yine bu ürünle ilgili yapılan güzel, akıllıca bir tasarım. Yani komandantenizi korumak için gerekli tasarım önlemleri bununla beraber alınmış. Bu ürünün dezavantajları nedir diye sorarsanız, Burada şöyle bir şeyden bahsetmek gerekiyor. Aslında bu bir dezavantaj değil ama burada önemli olan bir elektrikli öğütücü elde etmek değil. Yani bu Motordante'yi Comandante'nizde kullandığınızda elektrikli bir öğütücü yapmıyorsunuz. Yine Comandante'nin homojenliğini ve tutarlılığını bir elektrik motoru yardımıyla alıyorsunuz. Yani bu ne demek oluyor? Normal elektrikli öğütücüler tabii ki de kısa sürede öğütümler gerçekleştirirken Motordante'yi taktığınızda sizin süreden bir kazancınız olmuyor. Yani burada bir elektrikli öğütücü performansı beklememeniz gerekiyor. Yine bu ürünü taktığınızda işte normalde 15 gramı elle öğütmek 40 saniye sürüyorsa yine bu ürünle de benzer süreler sürecektir. Yani 35 olabilir, 45 olabilir ama yine benzer süreler olacaktır. Yani böyle zamandan tasarruf diye bir şey söz konusu değil. Bunu vurgulamak gerekiyor. Bunun dışında çekirdekleri besleme konusunda da şöyle bir limit var. Bunu üreticinin kendisi de söylüyor. Ürünün üstünde gördüğünüz bu 12 milimetrelik tünelden çekirdekleri besliyorsunuz ve beslemek için de bir tane huni yapılmış. Bu huniyi bu besleme deliğin üstüne koyuyorsunuz ve motoru çalıştırdıktan sonra çekirdekleri buradan beslemeye başlıyorsunuz. Yani şöyle söyleyeyim, değirmenin içine ilk önce çekirdekleri koyup sonra motoru takıp çalıştırmıyorsunuz. Bunun da bir sebebi var. Bir, değirmeninizi korumak. Neden? Çünkü tüm buradaki bıçakların arası çekirdeklerle dolduğunda motoru ani bir şekilde başlattığınızda değirmeninize fazladan bir yük binecektir ve fazladan bir tork oluşacaktır. Bu istenmeyen bir şey ve bunu engellemek için de bu ürünü çalıştırdıktan sonra çekirdek beslemesini yukarıdaki huni yardımıyla yapmanız gerekiyor. Ve bu şekilde de değirmeninize fazla yük binmesini engelliyorsunuz. O yüzden dediğim gibi bu ürün elektrikli bir değirmen değil. Yani bunu o beklentiyle almamanız gerekiyor. Yine 35-40 saniye boyunca değirmeninizin başındasınız. Fakat siz çevirmiyorsunuz. Gayet motordante yardımıyla güzel bir şekilde öğütümünüzü yapıyorsunuz. Peki evet, başında duruyoruz. Buradan çekirdekleri yüklüyoruz. Bu bir dezavantaj gibi görülebilir. Peki avantajı nedir? Avantajı da şu. Hepimizin bildiği gibi çekirdekleri tane tane öğütebilirsek, yani tek tek atarak 2-3 2-3 atarak öğütürsek daha homojen bir öğütüm elde ediyoruz. Bu bilinen bir gerçek. Peki bunu bir el değirmeniyle yapma olasılığımız var mı? Hayır, yok. Çünkü el değirmeni kullanırken bizler kullanıcı olarak bunu çevirdikçe sürekli bu hareket halinde çekirdekler var ve sürekli iki tane atıp çevir, iki tane at çevir. Bunu yapamıyorsunuz. Bu çok çok uzun sürecek bir süreç olur. Fakat motordanteyi taktığınızda buradan çekirdekleri beslemeye başlayabiliyorsunuz. Yani atacağınız miktarda siz belirliyorsunuz. O yüzden motor başladıktan sonra buradan yavaş bir şekilde besleyerek çekirdekleri daha homojen olarak öğütebiliyorsunuz. Bu konuda da yine forumdan bir arkadaşımız ve Motordante'yi satın alıp kullanan arkadaşlarımızdan Emre arkadaşımız bir Kruve testi yaptı ve öğütümlerin Motordante ile öğütülen öğütümlerin elle çevrilen öğütümlere göre %8-9 iyileşme sağladığını gösterdi. Tabii ki de bunlar bilimsel sonuçlar değil, basit ev kullanıcıları tarafından yapılan Kruve testleri. Ama gördüğünüz gibi yani belli mikron aralığındaki değerlerde tamamen bir iyileşme var. Bu da zaten dediğim gibi beklenen bir şey. Çünkü bu şekilde değirmeni çalıştırdığınızda ne dışarıdan bir etki var, ne sallıyorsunuz, ne de farklı bir güç uyguluyorsunuz. Tamamen buradan attığınızda stabil şekilde çekirdekler öğütülmeye başlıyor. Dışarıdan müdahale olmadığı için, kullanıcının da normal el değirmeni kullanırken sallamadığı için homojen bir öğütüm elde etmiş oluyorsunuz. Burada şundan da bahsetmem gerekiyor. Şimdi yukarıdan çekirdekleri besliyoruz. Evet, bu yukarıdan besleme daha sert, yani daha yoğun çekirdeklerde ve daha ince ayarları kullanırken daha önemli hale geliyor. Çünkü bu çekirdekleri öğütürken ya da ince öğütümler yaparken bıçaklara gelen yük daha fazla. Fakat daha kalın ayarlara gittikçe ya da daha yumuşak çekirdekler kullandıkça gelen yük daha az. O yüzden hani ben kendi denemelerimi de yaptım. Yani Comandante'yi normal bir çekirdekle doldurup motoru çalıştırdım ve hiç sıkıntı yaşamadan öğüttüm. Bunun dışında yine yukarıdan koyduğumda yine sıkıntı yaşamadan öğüttüm. Fakat sert çekirdekler olduğunda zaten motorun sesinden de bazen zorlanmayı hissedebiliyorsunuz ve öğütmeye devam ediyor. Eğer çok fazla sert çekirdekle doldurursanız bir anda hazneyi, motor bazen durabiliyor. Bu da çok iyi bir şey. Çünkü durması demek aslında sizin elle öğütürken de böyle takılmanız demek. Yani çok fazla güç uyguluyorsunuz demek ve o noktada durmanız gerekiyor, kapatmanız gerekiyor ve sallayıp tekrardan çekirdek beslemesine başlayarak öğütümü yapabilirsiniz. Dediğim gibi Motordante elle öğütümü simüle eden bir aksesuar olmuş ve o yüzden fazla yük geldiğinde durması hem değirmeninizi koruyor hem de öğütümün homojenliğini bozmuyor. Bu da aslında akıllıca tasarlanmış bir şey. Yani daha güçlü bir motor ya da daha yüksek torklu bir motor konulabilir mi? Evet, konulabilir. Ama değirmeninize niye zarar verirsiniz ki? Bu zarar vermemek adına yapılan bir şey. Yani özellikle espresso ve ince işte Türk kahvesi öğütümlerinde çekirdekleri yukarıdan daha yavaş beslemeniz gerekiyor. Buna dikkat ederseniz hiçbir sorunla karşılaşmazsınız ve günün sonunda gayet güzel öğütümler alırsınız.
Zamandan tasarruf konusu, ben bundan tekrar bahsetmek istiyorum. Yani filtre öğütümlerinde evet 20 gram 30 gram gibi miktarları çevirebiliyoruz. Bir sıkıntı olmuyor. Ama bir espresso yapacağınız zaman yani üst üste 3 shot 4 shot işte bir kalibrasyon yaparken gerçekten yorucu bir süreç. Türk kahvesi konusunda da keza öyle. Yani bu ürünle beraber süreden kazanç olmamakla beraber sizin yorgunluğunuz kalmıyor. Yani sizin yerine Motordante öğütüyor. Ya ben bu açıdan ürünü gayet güzel buldum ve kullanışlı buldum. Komandantesi olanlar için ve onu elektrikli hale getirmek isteyenler için gayet faydalı bir ekipman. Aslında çok basit ve arkasında zekice önlemler alınarak tasarlanmış bir ekipman. İşte 3 kolun tamamen oturduğu bir tasarım var. Burada gördüğünüz kısım tamamen milin üstüne oturuyor. Ve bu ürün buradayken de yine ayar yapabiliyorsunuz. Yani Comandante'nin kolunu takmanıza gerek yok. Yani yine bu şekilde de ayarınızı yapabiliyorsunuz. Bir sıkıntı yaşamadan. Şimdi de hemen bir iki aslında çekirdek öğütümü yapmak istiyorum. Bir adaptörle geliyor ürün. Elektrikle çalıştığı için yani şöyle bir adaptörle geliyor. Öncelikle adaptörü yerine takıyoruz. Ve buradan sonra huniyi yerleştiriyoruz. Ve ürün çalışmaya başlıyor. Çekirdekleri yavaş yavaş huniden yüklemeye başlıyoruz. Ve değirmen hiç hareket etmiyor. Şu anda 16-17 klik gibi bir seviyede ve değirmenin hiçbir hareketi yok. Gayet stabil bir şekilde öğütüyor. Gördüğünüz gibi öğütmeye başladıktan sonra ben çekirdekleri öyle 1-2 1-2 değil, normal yüklemeye devam ediyorum. Çünkü zaten siz öğütürken aslında bunu anlayabiliyorsunuz. Motor zorlanıyor mu, zorlanmıyor mu bunu anlayabiliyorsunuz. Motorun zorlanmadığını hissettiğiniz kısımda çekirdeklerin hepsini de bu şekilde boşaltabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok. Şu anda değirmenin içinde çekirdekler var ve Motordante bunları öğütmeye başladı. Stabil bir ses var. Bir sallantı yok. Yani yıkılmaz. Siz bunu bırakabilirsiniz ve kendi kendine öğütmeye devam ediyor. Şimdi öğütmesini bekliyoruz. Evet, şu anda öğütüm bitti. Bunu da zaten motorun sesinden anlıyoruz. Şimdi düğmeye bastığımda bir yumuşak duruş olacak. Bu da dediğim gibi değirmeni korumak için yapılan bir şey. Gördüğünüz gibi motor bir anda durmayacak ve yavaş yavaş duracak. Aynı şekilde yumuşak başlama kısmında da bunu tekrardan göstereyim. Bir anda devrine ulaşmayacak, yavaş yavaş başlayacak.
Tamamen bu şekilde. Kullanımı çok basit. Öğütüm süreleri benzer. Evet, çıkardığınızda hiçbir sıkıntı yok. Hatta buradan öğütümleri de görebilirsiniz. Yani dediğim gibi aynı şekilde öğütüyor. Hiçbir fark yok. Ve komandantenizde de hiçbir sorun yaratmıyor. Gayet bir sıkıntı yok. Bir daha sert çekirdekler kullanırsanız bunun zaten motorun sesinden de bunu anlayacaksınız. Motor çalıştığı sürece zaten bir sıkıntı yok. Eğer çok fazla güç gerektiren bir çekirdekse ya da çok ince bir öğütümse zaten motor o aşamada duruyor ve hem kendini hem de değirmeni koruma altına alıyor. Kısaca benim beğendiğim güzel bir girişim olmuş ve şu andaki fiyatına göre de aslına bakarsanız bir aksesuara göre, yani motorlu bir aksesuara göre makul bir fiyatta satıldığını düşünüyorum. Buradan Ural Avcı'ya tekrardan çok teşekkür ediyorum. Ve bu ürün de Sefa Köse'nin ürünü. Onun da bana bu ürünü denemem için verdiği için tekrardan buradan teşekkür ediyorum kendisine. İzlediğiniz için de sağ olun. Kahve Masası YouTube kanalına da abone olabilirsiniz. Çok teşekkürler.